Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hello Neighbor bölüm iki nasıl geçilir onu göstereceğim. İsterseniz, isterseniz başlayalım arkadaşlar. Hemen buradan bölüm seçin diyoruz. Bölüm iki diyoruz. Seç diyoruz. Evet. Çok basit arkadaşlar, hemen göstereyim. Bölüm ikinin speedrun'ı da gelebilir. Evet, başladı. Bölüm iki gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar Gamepad ile oynuyorum. Yine şey gitti. Önce buraya arkadaşlar böyle birkaç kez tık-, tıklamanız lazım. Böyle bir adam çıkacak, gördüğünüz gibi çıktı. Evet. Arkadaşlar şuraya bunu atıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Burayı biliyorsunuz zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yapacağımız en ilk şeylerden birisi arkadaşlar şu vanayı açmak. Bunu açacağız. Sonra arkadaşlar burada, burada da bu vanayı açacağımız ikinci yapacağımız şey. Buraya geleceğiz sonra arkadaşlar. Bunu açacağız. Buradan bunu alacağız. Ve hemen evden kaçacağız. Hello Neighbor uyanmadan. <clears throat> Arkadaşlar benim göstereceğim yol en hızlı yollardan bir tanesi. Bölüm ikiyi bitirmek için. Ee, şimdi arkadaşlar. Bunu atın. Buna ge- buraya zıplayamaz. Tamam. Hello Neighbor geliyor mu? Gelmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada vana patladı. Bu vanayı alıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sonra bunu buraya takacaksınız. Çevireceksiniz. Ee, geri alacaksınız vanayı. Arkadaşlar vana size bu bölümde bayağı lazım olacak bir şey. O yüzden atmayın. İhtiyacımız olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kutu alacağız. Böyle bir kutu. Ay. Ödüm patladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ya geliyor musun da Wilson? Ölme. Tamam. Geliyor arkadaşlar. Bir dakika, ben size göstereceğim. Ondan bir kurtulalım. Evet arkadaşlar, hızlıca gidelim buraya. Görmeden hemen komşu bizi. Evet arkadaşlar, hızlıca, hızlıca buraya geldik hemen. Zaten biz buraya kutuyu koymuştuk. Burada bir köpek balığı var arkadaşlar. Bu köpek balığının suyunu boşaltmanız lazım. Köpek balığı değil aslında. Ee, Hello Neighbor yani Wilson kendi yapmış bu köpek balığını. Bunu buraya yerleştiriyoruz, çeviriyoruz. Buradaki su boşalıyor arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Bunu dikkatli geçin bu arada. Su boşaldı ama bu sizi yine de ısırabilir. Enteresan bir şey yani. <clears throat> Tehlikeli. Evet arkadaşlar, sonra hızlıca geliyorsunuz. Şuraya geliyoruz. Hemen buradan burayı eşliyoruz arkadaşlar. Ee, kazıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan bu minik evin anahtarını alıyoruz. Hemen hızlıca yardırıyoruz sonra. Of ya. Bir dakika. Tamam. Şimdi o gelmesin de sıkıntıya gireriz yoksa. Sıkıştırır bizi. Ben şunu alıp başka yere at... Ya nasıl ya? Evet, ben de bundan korkuyordum işte. <clears throat> Hızlıca hemen çık hadi, çık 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 çık. Öf, nefret ediyorum bundan ya. Istırdı vallahi. Evet arkadaşlar, hızlıca gelin buraya.
Ondan sonra arkadaşlar şuraya gelin. Evet, minik ev burası arkadaşlar. Bunu açın. Gördüğünüz gibi şunları da açıyorsunuz. <clears throat> Şunu kaldırın arkadaşlar. Aşağı katta sadece yakınımızda gibi gözüküyor. Şuraya gidin. Bunu ya böyle yapın arkadaşlar. Hızlıca hemen yukarı tırmanın. Ee, ondan sonra arkadaşlar buraya gelin. Bunu yerleştirin. Soğağı çektiğimiz için bu buz olacak. Biz de yukarı çıkacağız. Sakın bu vanayı e, kapatmayın arkadaşlar. E, bu sizi yukarı çıkartacak. Artık vana işimiz kalmadı. Şu küreyi de atalım hatta. Şunu da atalım. Artık yapacağımız tek şey şuraya gelip bu kırmızı anahtarı almak arkadaşlar. Başka asla işimiz kalmadı. İşimiz yok. Evet arkadaşlar, komşu görmeden hemen geliyoruz. Şuraya tırman, hemen <clears throat> buraya gelelim. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Komşu görmeden hemen şuranın kilidini açıyoruz. Evet, açtık. Kapıyı da açıyoruz ve çıkıyoruz artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <coughs> Özür dilerim bu arada. Heh. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bölüm bir bitti. Ya ay bölüm bir diyorum. Bölüm iki bitti arkadaşlar. Ee, artık hiçbir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bölüm üçe başladık şimdi. Bu, bunu yapmayacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.